Vay, amcaların en serserisi.
Savaşı hastaneye kaldırmışlar.
Hadi ya.
Dün tatsız bir olay yaşandı burada.
Dur tahmin edeyim babam.
Ya bu adam son zamanlarda nasıldı? Hep böyle saldırgan mıydı?
Bilmem. Ya normalde herhalde.
Baban Savaş'ın son zamanlarda ilaçlarını kullanmadığını söyledi. Doğru mu bu?
Ya inan bilmiyorum amca.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Siz beraber yaşamıyor musunuz?
Biz bu Melisa hadisesinden sonra koptuk.
Oğlum siz kuzensiniz lan. Birbirinize destek atmanız lazım.
Ya bütün tayfa sırtını dönünce benimki de otomatik bir tepki oldu işte.
Siz beraber büyüdünüz oğlum. Başkalarının ne dediğine takmayacak kadar yakınsınız. Ali, sen böyle bir adam değilsin. Üzüldüğünü görebiliyorum.
Belki de amca ya, bilmiyorum.
Ali, oğlum birbirinize sahip çıkın. İleride ihtiyacınız olacak.
Buyurun, yardımcı olabilir miyim? Ee, tuvalet neredeydi acaba? Koridorun sonunda sağda. Teşekkürler.
Hı. Anladım, anladım. Anladım, tamam. Tamam peki, teşekkür ederim, sağ ol.
Neymiş?
Şimdi durum şu. Ee, ortada suç oluşmadığı için uzaklaştırma kararı aldırmamız zor diyor. Büyük ihtimalle yurt dışında. Yani kayıtlar onu gösteriyor. Yani işte tehdit ettiğine dair bir belge olsa.
Ya Haluk, ben o adamı bir daha görmeye dayanamam gerçekten. Ya dün gece hayatımda ilk defa seni bir daha görürsem öldürürüm diye tehdit ettim ya. Ben ve birisine zarar vermek.
Yani tabii her insanın bir kırılma noktası var. Ee, bunun müsebbibi benim, ben çözeceğim.
Ya ben onun ismini bile duymaya dayanamıyorum. Haluk, senin onunla bir daha görüşmeni istemiyorum lütfen. Bak o adam çok tehlikeli, sabıkası var. O adamı tanımıyorsun sen.
Yani ben bir hata yaptım ve bitti, tamam, kapandı. Avukat bütün her şeyi inceleyecek. Gerekli hukuki tedbirleri alacak, tamam mı?
Onunla bir daha görüşmeyeceksin. Lütfen söz ver bana.
Söz. Söz?
Merhaba.
Ne oldu Peri?
Savaş abi hastaneye yatırdılar.
Ciddi misin?
Evet. Hadi gidelim.
Ne haber? Pardon.
İyi.
Onu giymesene. Bak bunu giy. Bu sana çok yakışır.
Gerek yok ya.
Senin gibi gözlerim olacak ben var ya. Hadi giysene bir.
Saçmalama.
Benden mi utanıyorsun? Tamam tamam ben gözlerimi kapatırım. Sen rahat rahat giyin.
Sana neden hayır diyemiyorum acaba? Kapat.
Şşt. Tamam şaka yaptım. Gözlerim kapalı.
Açabilirsin.
Çok mu tatlı oldun sen?
Deli misin sen?
Bu arada senin kuzenini duydun mu?
Ben duydum. <clears throat>
Ben de benim Arza'yı teselli etmeyle uğraşıyorum. Vicdan azabında.
Alışsa iyi olur. Savaş bu.
Savaşı kaçırma planları yapıyor. Bizden yardım istedi.
Oha. Oha.
Vallahi kafasında kurmuş senin arabayla kaçıracakmış.
Delirmiş mi acaba? Bu aşık falan mı Savaş'a?
Ne bileyim ya.
Nazlı çocuk gibidir. Öyle aşkla meşkle işi olmaz. Erkek arkadaşı gibi yaklaşmıştır Savaş'a. Ali, aşk demişken Emre benim telefonlarımı açmıyor. O gün ektim ya. Sen bir arasana şunu.
Beni bulaştırma.
Ya lütfen kırma beni. Bak sen benim suç ortağımsın.
Bu iş beni aşar. Kendi başına hallet.